Alınarak gözaltına alındılar. Arkadaşlarımızın ifadesi alındıktan sonra saat iki sıralarında serbest bırakıldılar. Yine bir belediye binasında çok sayıda dokümana ve bilgisayar kayıtlarına el konuldu. Daha önce de hem Patnos hem de Doğu Beyazıt Belediyesi'ne yapılan baskınlarda bütün dokümanlara ve bilgisayar kayıtlarına el konulmuş, her iki belediye de çalışamaz duruma getirilmişti. El konulan bu dokümanlar hala belediyeye iade edilmiş değildir. A K P hükümeti Nisan iki bin dokuz yılında devreye soktuğu siyasi soykırım operasyonları kapsamında, kapsamında bugün on bini aşkın Kürt siyasetçisi tutuklanarak cezaevlerine konmuştur. Bunların büyük bir kısmı yerel yönetici, belediye başkanı ve parti yöneticileridir. Ayrıca hiçbir hukuki dayanağı olmadığı halde halkın binlerce oyunu alarak milletvekili seçilen beş milletvekili arkadaşımız da halen cezaevindedir. Birçok belediyemiz bu operasyonlar kapsamında yapılan tutuklamalar nedeniyle çalışamaz duruma gelmiştir. Başta belediye başkanı olmak üzere neredeyse bütün belediye meclis üyelerinin tutuklu olduğu belediyelerimiz vardır. Şırnak